Takvimler 10 Nisan 2019'u gösterirken yarış camiasında bir ilk yaşanıyordu. Baba Recep Manav, oğlu Mustafa Manav ile aynı koşuda son kez at binip yarış hayatına veda ediyordu.
Evet, Recep Bey, Mustafa Bey, sizleri tebrik edelim ve hemen şöyle yanınıza gelmek istiyorum. Türkiye Jokey Kulübü Genel Müdür Yardımcımız Sayın Burak Konuk, Veli Efendi Hipodromu Müdürü Sayın Çetin Özdemir, Kurumsal İletişim ve Pazarlama Müdürümüz Sayın Aylin Sevim'le birlikteyiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Tebrik edelim. Dile kolay 30 yıl neredeyse at bindiniz bir fiil. Neler hissediyorsunuz diyeceğim tabii ki.
Vallahi oğlum atmış olmak çok güzel. Ama jokeyli bırakmış olmak çok kötü. Çok ağır. <laughs> Fazla konuşamayacağım onun için. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik edelim, ne mutlu, ne güzel bir tablo. Siz neler hissediyorsunuz? Babanızdan bayrağı devraldınız.
Evet. Çok duyguluyum tabii. <laughs> Ağlıyorum.
Evet tabii değerli yarışseverler, gerçekten çok duygusal bir an. Dile kolay dediğimiz gibi Sayın Recep Manav 30 yıla yakın at bindi.
Ya tabii daha çok izlemek isterdim onu sahalarda. Biraz erken kopmuş oldu aslında jokeylik kariyeri boyunca. Aralar uzun oldu. Ama kısmet bugüneymiş artık, bundan sonra bayrağı ben devraldım. İnşallah büyük başarılara benimle beraber.
Tebrik edelim gerçekten. Dünyada bir ilk, kolay kolay bir daha göremeyeceğimiz bir tablo. Çok tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Allah bundan sonra oğluma nasip etsin inşallah. Büyük yarışlar kazanmayı. Onunla gurur duymaya nasip etsin Rabbim.
İnşallah sizin de emeklerinize sağlık efendim bugüne kadar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Recep Manav tam 4924 kez at bindi değerli yarışseverler. Bunların 402'sini kazandı. 376 kez ikinci, 371 kez üçüncü, 458 kez de dördüncü oldu. Ki özellikle hafif siklette bindiği atlarla bir döneme damgasını vurmuştu. Bugün de kendisini İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda son yarışının ardından uğurluyoruz. Yeni hayatınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sizlere de jokeylik kariyerinizde başarılar diliyoruz. Padok'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.